Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke Allahumma ve tahiyyetum fiha selam ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Kâle Allahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve beşşirillezîne âmenû ve amilussâlihâti enne lehum cennâtin tecrî min tahtihel enhâr. Kullama ruziqû minhâ min semeratin rizqan gâlû hâzellezî ruziknâ min qabl. Ve ütû bihi müteşâbihen ve lehum fîhâ ezvâcun mudahharatun ve hum fîhâ hâlidun. Sadakallâhul azîm ve bellagana rasûluhun nebiyyül kerim. Aziz ve muhterem müminler, Cenab-ı Hak cümlemize rızasına uygun konuşmayı, dinlemeyi, istifade etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ve beşşirillezîne âmenû, iman edenlerin ve amilus salihati, salih amel işleyenlerin, enne lehum cennatin tecri min tahtihel enhar. Altlarından, aralarından ırmaklar akan onlar için cennetler vardır. Kullama ruziku minha min semeratin rizgan. O cennetin nimetlerinden her defasında rızıklandırdıklarında galu hâzellezî ûtinâ min kablu. Bundan önce bize bu rızıklar verilmişti. Ve ütü bihi müteşâbihe, onlara bu benzer, yani buna benzer rızıkların verildiği ifade ediliyor ve onlar için temiz eşler vardır ve cennette ebedi kalacaklardır. Demek ki müminlere cennet vaat ediliyor.
Tabii bu cenneti elde etmek kolay bir şey değil. Şöyle ki, ebedi bir nimet, ebedi bir kalış, ebedi bir yurt bize vaat ediliyorsa bunun elde etmenin bir kuralları var. Her şeyden önce Allah'a kul olmak. Allah'a kul olmak. Yani kelime-i şehadeti hatırlayın. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Şahitlik ederim ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Resulüdür. Ve yine şahitlik ederim ki Muhammed Allah'ın kulu ve elçisidir. En başta e, kelime-i tevhid, yani Allah'ın varlığını, birliğini kabul etmek, cennete girmenin en birinci maddesi, temel maddesi, baş maddesi. Dikkat edin, Allah'ın varlığını ve birliğini kabul etmek. Dünyada Allah'ın varlığını kabul etmeyen insanlar çok azdır. Ama birliğinde problem var. Birliğini kabul etmede. Hristiyanlar İsa Allah'ın oğludur. Yahudiler efendim Üzeyir Allah'ın oğludur. Ve aynı zamanda Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ehli kitap denilen bu Yahudi ve Hristiyanlar onun peygamber olduğuna inanmazlar. Onun Allah tarafından gönderildiğine inanmazlar. Ona da vahiy geldiğine inanmazlar. Dolayısıyla imanın en temel baş maddesi Allah'ın varlığını, birliğini kabul etmek, yani kelime-i tevhid. Çünkü kelime-i tevhid olmadan iman olmaz. Şirk, küfür kelime-i tevhidin zıttıdır. Bugün efendim kime sorarsanız sorun yüce bir yaratıcıdan söz eder. Mekke müşrikleri de öyleydi. Onlara yeri göğü yaratan kim diye sorulduğu zaman da onlar Allah diyordu. Peki size rızık veren kim? Allah diyorlardı. Gökyüzünden yağmur indiren kim? Allah diyorlardı. E peki Allah böyle Allah'tan niçin ona ortak koşuyorsunuz? مَا نَعْبُدُهُمْ اِلَّا لِيُقَرِّبُونَا. Biz putlara, evet Kabe-i Muazzama putlarla doldurulmuş. Mekke toplumu müşrik bir toplum, putperest bir toplum. Kur'an indiği zamanda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o müşrik topluma önce Kur'an'ı tebliğ etmeye başladı. Neydi müşrik toplumun en önemli özelliği? Putperest olmalarıydı. Putçuluk orada efendim bir hayat tarzıydı.
Peki niye tapıyorsunuz? Allah'ın olduğunu inanıyorsunuz yeri göğü yaratanın. Peki neden putlara tapıyorsunuz? مَا نَعْبُدُهُمْ اِلَّا لِيُقَرِّبُونَا اِلَى اللّٰهِ زُلْفَى. Biz bu putlara tapmamızın sebebi bizi Allah'a yaklaştırsın diye bunu yapıyoruz. Aracı koyuyorlar. Halbuki İslam'da tevhid inancında aracı yoktur. Hristiyanlıkta vardır, Yahudilikte vardır. Ruhbanlar, papazlar bunlar hep böyle efendim tövbe çıkarırlar. Ama İslam'da peygambere inanırsın, Allah dostlarını seversin ve Allah'a elini açar, bizzat derdini anlatırsın, gözyaşı dökersin, ihtiyaçlarını istersin ve bu anlamda tazarru yalvarışına devam edersin. Bu yüzden değerli arkadaşlar, kelime-i tevhid gerçekten büyük önem arz ediyor. Peki bir kimse la ilahe illallah kelime-i tevhidini söyledi. Allah'tan başka ilah yok ve buna ilaveten de zaten birbirinden ayrılmayan kavramlardır bunlar. Kelime-i şehadeti söyledi. Kelime-i şehadet neydi? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğinin, Allah tarafından gönderildiğinin ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiklerinin kalben tasdik etmek. Peki kalben tasdik etmek yetiyor mu? İşte bu ayette bakınız. Ve beşşirillezîne âmenû. İman edenleri müjdele Habibim. Demek ki Kur'an-ı Kerim'de müjde var. Kime var? İnananlara var. Kime var? Müminlere var. Ama bazen ve beşşirillezîne keferû da der Kur'an. Kafirlere çok şiddetli bir azabı müjdele. Niye? Orada tevbih, tahkir var. Hani size birisi gelse dese ki müjde oğlun ölmüş veya müjde şu malını kaybetmişsin dese bu hakaret anlamında olur değil mi? Herhalde şey o anlamında olmaz. Sizi tebrik etme anlamında olmaz. İşte Cenab-ı Hak onları yeri geldiğinde ne yapıyor? Tahkir ediyor. Yeri geldiğinde onları azarlıyor. Değerli arkadaşlar, ve beşirillezine amenu ve amilus salihat. Kur'an-ı Kerim'de hemen hemen <clears throat> bütün ayetlerde bu ilişki göze çarpıyor. İmanla ameli salih. E, ameli salih ne hocam? Ameli salih Allah'ın emrettiği her şey. Allah'ın razı olduğu her şey ameli salihin içerisine giriyor. Tabi ameli salihin başında ne geliyor?
Namaz geliyor. Namaz. Namaz olmadan ameli salih olmaz. Tamam, ne yaparsın efendim? İşte bir kaldırım yaptırırsın, hastane yaptırırsın, okul yaptırırsın, insanlar yardımında bulunursun. Bunlar efendim güzel şeyler ama namaz olmadan hiçbir şekilde imanını koruyamazsın. Onun için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir insanın camiye gidip geldiğini gördüğünüzde feşhedû lehu bil iman. Onun imanına şahitlik edin buyurmuştur. Bak, camiye gelmek, namaza gelmek, cemaatin içerisine katılmak imanın göstergesi. İmanın göstergesini ortaya koyacaksın. Efendim, elif la mim ehasiben nasu en yutraku en yegulu amennâ. İnsanlar inandık demekle başıboş bırakılacaklarını mı sanıyorlar? İman ettim, tamam ben müminim. İmanın gereği ne? İmanın gereği en başta nedir? Namaz. Yani müminin mümin olmasının, Müslümanın Müslüman olmasının en önemli göstergesi nedir arkadaşlar? Namazdır. Namaz, müminin mümin olmasının fiili ispatıdır. Öyle sözle ispat olmaz. Fiili, ezan okundu değil mi? Ezan okundu, imkanın varsa camiye cemaate katılacaksın. Ezan okundu, dükkanında namaz kılacaksın. Ezan okundu, uçağında namaz kılacaksın. Ezan okundu, efendim duyamıyorum, arabada, otobüste, uçakta, deniz otobüsünde saatine bakacaksın, saatine bakacaksın, vakit gelmişse içinden ezan okuyacaksın, namazını kılacaksın. Bu müminin mümin olmasının fiili ispatıdır. Yani mümin ancak bunu yapar. O açıdan değerli arkadaşlar, müfessirimiz der ki, اَلَّذ۪ينَ جَمَعُوا بَيْنَ الْاِيمَانِ وَالْعَمَلِ الصَّالِحِ. İmanla salih amel yapanlara bu müjde verilmiştir. İmanla salih ameli birleştirenlere. İnandım diyor, kişinin namazı yok. İnandım diyor, imanın gerekleri yok. İnandım diyor, imanın yasakladığı, İslam'ın yasakladığı, Kur'an'ın yasakladığı bir kısım şeyleri yapıyor. İmanla bağdaşmaz bunlar. Ameli salihle iman birleşecek ki biz cennet müjdesine nail olalım. Onun için değerli arkadaşlar, gerçekten bu ayet çok önemli. Hemen ezan okunuyor. Şunu özetleyeyim. Cenab-ı Hak yemin ediyor. Vel asri innel insane lefî husr. Asra yemin ederim ki, asır zaman, zamana yemin ederim ki, Bütün insanlar zarar içerisindedir. İllellezîne âmenû. Ancak iman edenler ve amilus salihat, salih amel işleyenler. Biraz önce salih ameli açıklamıştım. Allah'ın emrettiği, razı olduğu her şey. Salih amel. Ve salih amel işleyenler ve tevasav bil hakkı, birbirlerine hakkı tavsiye edenler. Ve tevasav bis sabr, birbirlerine sabrı tavsiye edenler müstesna. Cenab-ı Hak bütün insanlık zarardadır diyor. Zararda olmayan dört grubu sayıyor. İman edenler, imanıyla birlikte salih amel işleyenler, üç, birbirlerine hakkı tavsiye edenler, dört, birbirlerine sabrı tavsiye edenler. Müslüman hem sabırlı olacak, hem hakkı tavsiye edecek, hem hakkın, haklının yanında yer alacak. Öyle efendim işte biraz böyle gevşek, biraz böyle efendim nasıl diyelim tavizkar bir şekilde Müslüman böyle davranmayacak. Kesin kez yerini belli edecek. Zalimin yanında yer almayacak. Barbarın yanında yer almayacak. Tağutun yanında yer almayacak. Haksızın yanında yer almayacak. İnsanları öldürenlerin yanında yer almayacak. İnsanların yerini, yurdunu işgal edenlerin yanında yer almayacak. Çocuk katillerinin yanında yer almayacak. Şu veya bu şekilde bazı insanları görüyorum, sebepler üretiyorlar. Şöyle olsaydı da böyle olsaydı da. Dik dur kardeşim, dik dur. Namazın şartlarından birisi de nedir? Namazı ayakta kılmak. Bunun bir anlamı var. Müslüman her halükarda Allah'ın huzurunda böyle durduğu gibi zalimin, zulmün, barbarlığın karşısında da dimdik durur. Evet değerli arkadaşlar, demek ki dört kişi iman, ameli salih, hakkı tavsiye, sabrı tavsiye. Allah bu dört gruptan bizleri eylesin. Cenab-ı Hak bizleri bu dört gruptan eylesin. Cenab-ı Hak müminlere yardımcı olsun. Cenab-ı Hak zalimlere müntakim sıfatıyla muamele eylesin. Cenab-ı Hak dualarımızı kabul eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Allah rızası için, geçmişlerimizin ruhu için. Lillahi Teala'l Fatiha.